Sağ kapıdan çıktık.
Saat on ikide kapı evden çıktık. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Ben Zeynep.
Ben Alya.
Ben de Lal. Bugün sizlere kulaktan kulağa oyununu tanıtacağız. Şimdi burada dörder tane kağıt var. Burada yazılar yazıyor. Ve biz arkadaşlarımız söyleye söyleye kulaktan kulağa olacağız. Mesela ilk önce Mehmet başlayacak. Sonra Zeynep, sonra Ali, sonra da ben. Eğer do eğer doğru çıkarsa problem değil ama yanlış çıkarsa da problem değil. Çünkü bu bir eğlence sıra. Ve Zeynep, Zeynep de söylesin bakalım.
Ee, bir de arkadaşlar örnek veriyorum. Mehmet de Mehmet başladı. Mehmet de bitecek. Ben başladım.
Ve tek bir şansımız var.
Ben de bitecek.
Yani iki kere söyleyemiyoruz.
Evet.
Böylece komedi olacak.
Minel sen başla.
Evet, doğru. Hayır, Mehmet başlasın.
Tamam.
Bir kere söyle Mehmet.
Kulağımı söyleyeceğim.
Sağ kapıdan çıktık.
Saat on ikide kapı evden çıktık.
Kim dedi onu?
Göremiyorum zaten, çok yazı. Hayır, oradan oradan. Ambulansın geldiğinde yol vermemiz gerek.
<laughs> Ambulans geldiğinde yol vermemiz gerek. Gel bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum, kendimi tutuyorum. Babam elektrik faturasını ödemeyi unutmuş.
Mehmet git.
Hayır, o geliyor.
Mehmet'e. Babam elektrik faturasını ödemeyi unutmuş.
Doğru. İki tane doğrumuz var. Asansör üç kişiliktir.
Acaba gerçekten ben mi yanlışım? Asansör üç kişiliktir.
Doğru. Tam tamına kaç tane doğru oldu?
Üç.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Ben okumaya başlıyorum. Rayda yatırım serbest olacak.
Sanayi arenasında on üç kırk Türk firması.
Ben bununla ilgili bir rayların dokuz mil, dokuz lira üç kuruş liraya satıldığını anladım.